Lamıcımı yok. Verin ha bunu Koçari'ye, alın parayı.
Olmaz. Anacığım, Furtuna gelini Koçari'ye verilmez.
Gene dedi bir şey bu. Furtuna gelini mi kaldı? Bu katili oğluna gelin mi alacaksın Zarife? Ben ebedi oruçu almam bunu.
Ana, benim bundan gayrı Oruç diye bir uşağım yoktur.
He.
Evlatlıktan sildim ben onu ha.
He.
Herkesin gelinim diye bildiği bir kızı Koçari'ye vermem. Veremem. Soyumu da köyümü de el aleme maskara etmem.
Ha, maskara olmamak için bu katili gelin alacaksın Zarife, öyle mi? Gün gelir yan baktın diye kafana sopayla vurup seni denize atar ha bu.
Ana, anacığım, ilk birli kaftağında yaşamayız. Prensimize nazenin prenses almayırık. Her an düşmanlıktayık da. Ha bu kız da düşmana ne edeceğini gösterdi. İkincisi, öyle bir şey etse onun o sopasını kırar, aa, beyninden boğazından çıkartırım onu. Ama Koçari'ye vermem.
Köylünü aç mı bırakacaksın? Söyle. Haydi de git köylüye. Paranızı vermeyirim de. Yıkmazlar mı bu konağı? üç yüz milyon. üç yüz milyon! Nasıl ödeyeceksin o kadar parayı? He? Yarına nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyorum ana, bilmiyorum. Allah alsın o orucu, bilmiyorum.
Hu, asıl seni alsın Allah! Yeter! Arıyorum ben artık Koçari'yi.
Ana.
Kurban olayım arama, tamam mı? Ya ben ne ettiysem Oruç için ettim.
He, oruç için yaptın ha? Kuş kadar beyninle beni mi kandırıyorsun?
Oruç. O Yunan'a göz kodu.
Hu! Bir de torunuma iftira ha?
İftira değil. Yoksa Furtuna parasını o Yunan'ın canı için niye düşmanına versin? Oruç'un o Yunan'da gözü var.
Tövbe tövbe!
Ana, Sevcan doğru söyler. O gaybana torununun o Yunan'da gözü var.
Hadi diyelim var. Sen o kızı denize attın mı? Attın. Koçari bu katili almadan duracak mı? Durmayacak. Bitti.
Bitmedi o. Sevcan'ı öğrenirse Koçari onu öldürür.
Sevcan onu, o doktor kızı, o masum kızı öldürmeye kalkmadan önce düşünecekti. Şerif, sana yarına kadar müsaade. Ya bu katili sen verirsin Koçari'ye ya ben. O kadar. Çekil.
Senin yüzünden. Senin yüzünden. Şirin'e demeseydin. Kardeşin yapmayacaktı senin yüzünden. Senin yüzünden, senin yüzünden.
Kaynana dur.
Yeter!
Kaynana!
Ben.
Bir daha benim karıma dokunursan yakarım seni kaynana. Hem eli kaldıracağına ayağının altını öp. Sevcan'ın hayatı Esme'nin ellerinde. Sen ne karar verirsen o Esme.
Ne?
Sevcan senin kanın. Para benim param, ben para için seni ezmem. Kararı sen ver.
Düşüneceğim.
Çimenden gide gide ıslandı çarıklarım. Çimenden gide gide ıslandı çarıklarım. Talihsuzum talihsiz, ondan alamalarım, ondan alamalarım. Talihsuzum talihsiz, ondan alamalarım, ondan alamalarım.